Evet arkadaşlar, şu an maç yaptık. Galatasaray ve Pendikspor ilk yarı bitti. dokuz sıfır Galatasaray gol yağmuru yaptı. Bakalım diğer yarıda ne olacak? Mutlaka izleyin. Hadi ikinci yarıya başlayalım.
Substitution.
Pendikspor çaresiz. İçin, içlerinden derler ki nasıl bu kadar gol atıyor Galatasaray? Nasıl bu kadar iyi oynuyorlar derler kesin. Bu sefer kaptırdık topu. Uzaklaştır. Harika vurduk ama. Pas. Derken kaptırdık. Eze. Eze.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
Oo. Kaçırdı golü. Eze. Fazla hızlı vurdun. Nasıl kaçırırsın lan golü? Şimdi biz başlatıyoruz. Pas. Ya çarpmasaydı gol atacaktık birazdan. Bazuka! Bazuka golü! on sıfır oldu. Ne yapıyorsun Galatasaray? on sıfır. Harikasın Cimbom. Ne yaptınız? on sıfır.
The goal scorer for Galatasaray after seventy-two minutes is number eleven. Substitutions taking place.
Ya oradan atılır mı ya? <laughs> Yazık. Garibanlar. Pas. Bir pas daha. Paslarla gideceğiz artık bundan sonra. Böyle oyunlarda hep pas atılır. Eğer futbolda hep pas atılacak bundan sonra. Değiştir değiştir. Oo iyi kaptın ha Galatasaray derken offside galiba. Yoksa faul mü? Aa faul. Aa Galatasaray'a faul yapılır mı? Faul yaptılar, o yüzden topu aldılar. Şimdi faul atışı yapılıyor, pas. Ara pası sıkıntılı oluyor. İkisinin arasına pas atılıyor çünkü iki takımın arasına. İşte o ara pası. Ara pası atmadım o yüzden. Sıkıntıya gireriz. Galatasaray ilk yarıda çok gol attı. Şimdi ise gol seviyeleri düşmeye başladı. Bir anormallik var. Olsun. Gol yağmuru var. Gol yağmuru. on sıfır. Pendikspor çaresiz. Akıllanmışlar birazcık. Ya bir gol atmayı da beceremiyorlar zaten. Hep kaçırıyorlar golleri. Arkadaşlar siz eğer futbol oynuyor musunuz? Yorumları yazın. Bir sürü gol attık gördüğünüz gibi Galatasaray on sıfır. seksen sekizinci dakika maçın bitmesine az kaldı. Kaç dakika eklerler bilmiyorum.
Four added minutes has been indicated.
dört dakika eklendi. Dur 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 dur. Süre bitmeden son gole gitmemiz lazım. Şut! Son saniyelerde kaçırdık golü. İyi bakın nasıl kaçırdık. on sıfır yaptık. Ve bitti. Galatasaray versus Pendikspor on sıfır yendi Galatasaray. Cimbom. Neler oluyor neler.
And it's ended honours even today. Big round of applause to both sets of players.
Pendikspor ezildi. Son durumlara bakalım. Buraya geç.
You're complaining a lot.
Arkadaş. Fenerbahçe hala önde. Olsun. Bir sonraki maçta Fenerbahçe'yi alt edeceğim.